Merhabalar Tuz Gölü T V takipçileri. Şu anda Bayramdüğün köyündeyiz. Burada Celal Güç abimizin elli dekarlık arazisindeyiz. Buraya gördüğünüz gibi sarımsak ekimi yapıldı ve Eskil'de de bu alternatif tarım ürünleri ilk defa ekilmeye başlanıyor. Bölgemizde ciddi oranda su miktarının azalmasından sonra çiftçilerimizin alternatif tarım ürünlerine yönelmesi daha fazla artarken bu da kar marjında ve çevrenin bitkisel faktörlerinde ciddi oranda değişiklikler meydana getiriyor. Biz de çiftçilerimizin her zaman yanında olan Tuz Gölü Gazetesi olarak da bu bölgede alternatif tarım ürünlerinin ekilmesini ve bu değişimin bir şekilde sağlanması gerektiğini düşünüyoruz.
Ben Bayramdüğün köyünden Celal Güç, Kara Celal isminde de anarlar beni, tüm, bütün Eskil tanır. Bu yıl alternatif bir ürüne gittik. Memleketimizde malum artık sular yavaş yavaş çekiliyor. O yüzden suyu daha az isteyen, daha çok kazandıran bize bu tür ürünlere yöneldik. Sarımsağın geçen yıl Ekim'de, üç Ekim'de ekimini yaptık. Denedik. Tabi acemilik şeklinde bu kadar yetiştirebildik. Bunda dekarda beş tona kadar yaş, iki tona kadar kuru alınıyormuş ama biz artık yarından sonra ne çıkacak, ne olacak bunu tam bilmiyoruz yani. İnşallah verimli olur. Ama piyasa şartları işte ülkemizdeki hiçbir ekonomide istikrar olmadığı için sarımsakta da geçen yıl elli lira olan sarımsak bu yıl beş lira. O yüzden biz yetiştirmeye bakacağız. Biz yetiştirmeye bakacağız. Malum ürünü yetiştirmek bizim için gururdur. Ve Eskil'de ilk defa bir hani evlere herkes ekiyordur kısmı ama biz e, elli dakar olaraktan üç arkadaş yüz ellişer şey ellişer dakardan yüz elli dakar ektik. Cavit Öztürk, Hüseyin Güç, Celal Güç. üç arkadaş. Ama işte piyasa şartları iyi olmadığı için pek e, fiyatta yüksek bir verim alamadık yani. E, randımanımız iyi ama fiyat yüksek. Bu yılda zarar etmedik.